Herkese günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Saat sekiz buçuk. Köyde hayat erkenden başlıyor. İnanın yediden beri <laughs> ayaktayım. Ve çok güzel bir kar yağışı var. Göstereceğim size birazdan. Kızlarla da çıkacağız kapıya ama önce bir şöyle ayılma kahvesi içelim dedik. Acayip güzel kar yağıyor. Doldurmuş yani. Bakalım ne yapacağız bugün. Evet, sabah kahvemi aldım. Şöyle geldim, kahvemi de düşürmeyeyim. Bakın o kadar güzel yağıyor ki arkadaşlar. Kartpostal gibi olmuş bizim köy. Çok güzel yağıyor. İnşallah tabii Zonguldak'a inebiliriz. Eniştemin kar lastikleri var ama bakalım bir şekilde ineceğiz yani. O sıkıntı olmaz diyor. Sen kafanı takma Elif diyor bana. Lapa lapa kar yağıyor. Çok güzel yağıyor ya. Karı özleyenlere gelsin. Bakın burada da eniştem minnoşlara kahvaltı hazırladı. Yumurtalı ekmek yaptı onlara. Yiyin tamam, ellemedim aşkım, yiyin. Senin gözlerin ne güzel. Senin? Ay afiyet olsun. Aşağıda yuvaları var bu arada arkadaşlar. Dışarıda değil. Eniştem onlara kedi evi yapmış. Çok güzel. Hemen kapının önünde, kapalı bir alanda yani. Böyle mamalarını yesinler bakalım, yumurtalı ekmeklerini. Ben de şurada kahvemi içeyim. Mis gibi kahve kokuyor. Kahvemi aldım. Camın önüne geldim arkadaşlar.
Hele bir yüzümü yıkayayım da ben de geleyim oraya doğru.
<laughs> Gel gel kuzencim gel. Vallahi çok güzel yağıyor.
Şu başka bir kombinle geleceğim. Dur o kombinle ben dün gece geleceğim.
Şey yapalım mı? E, verjenleri oradan orada sofraya oraya koyalım mı?
Sofra, ay evet, halamı görüyorsunuz değil mi?
Evet. Ay evet.
YouTuber hala olunca insanda masayı diyor buraya kuralım diyor halam.
Ama sofra biz orada hep kahvaltı orada yaptık bu sene.
Evet, yazın da yapıyordun sen zaten.
Hep orada yaptık kahvaltıyı.
Şey.
Ay kahve de bir güzel olmuş.
Değil mi? Ay sabah sabah neye gitti?
Sabahları ben kahvemizi.
Sütlü kahve.
Yani bugün unut. Doğru, bugün olmaz bugün.
Ay çok
Ne?
Akif'in şimdi inerler olmadı ya Akif'e söyle.
çok güzel.
Ay benim için sıkıntı yok.
Akif ise neyse ben, benimki de iner.
Vallahi mis gibi ortam görüyorsunuz. Sobamız cayır cayır yanıyor. Halam sabahın altısında sönmesin diye bunu bir sirkeledi ki <laughs> dedim bu soba sönmez hayatta. Sürekli odun atıyor. Çocuklar üşümesin, yeğenlerim üşümesin. Kömür atıyor, odun atıyor. Çok güzel yanıyor. Ve şu an terledik değil mi Tuğçe? Şu an acayip sıcak oldu burası.
Aynen güzel oldu.
Vallahi acayip sıcak oldu arkadaşlar.
Şimdi kahvaltı hazırlayacağız bakalım. Size şimdi halamın şirin salonunu çekeyim arkadaşlar. Hazır sobayı da göstermişken. Orası giriş bölümü zaten, tuvalet, banyo orada. Oralar da çok güzel ama soğuk şimdi, hiç o tarafa geçmeyelim. Şurada yine iki tane koltuğu var, televizyonu var. Burada küçük bir masası var. Camın önüne geliyor bu kahve masası. Sonra akşamları böyle koyuyorlar. Böyle koltuk takımı, camları zaten yere kadar yaptırmıştı. Zaten hayali de burada böyle karı seyretmekmiş kışın gelip. Kızlar odaları topluyorlar. Çocuklar uyuyorduk. Diğer kuzenlerim biliyorsunuz. Böyle iki tane halısı var burada. Orada, orada da yatak odası var. Şurası da mutfak arkadaşlar. Mutfağı da çok güzel. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız bakalım. Böyle. Burada da eniştem var. <laughs> Eniştem sabah yedisinden beri ayakta arkadaşlar.
Ya, erken kalkacaksın kızım.
Erken kalkıyor. Erken kalkıyor evet. Biz de kalktık ama iyi oldu ya, olsun.
Ne demişler? Erken kalkan yol alır.
Aynen, ama kedilere yemeklerini yaptı. Gö- gösterdim size zaten. Kedilerini doyurdu. Onlara yuva yapmış, aşağıda duruyor yuvaları. Böyle neyse, hadi bakalım kahvaltımızı hazırlayalım. Şuraya da soframızı koyalım. Güzel bir kahvaltı yapalım. Buradan da böyle mutfağına giriliyor. Bembeyaz bir mutfak var. Burada böyle buzdolabı, orada fırını var. Şöyle biraz ortalığı toparladım, dağınıktı. Size de göstereyim dedim. Çok güzel. Tam da böyle bakın. Cam nerede? Lavabonun üstünde. Burada da böyle ocak seti var arkadaşlar. Bulaşık makinesi gelecek altına. Bu sene almadı. Artık onu yazın geldiğinde alacak. Yazın da gelecekler inşallah. Almanya'dan geldiklerinde. Şimdi ne yapacağız? Önce şu patatesleri halledelim. Burası da diğer odası arkadaşlar. Burada bir tane böyle yine koltuk var. Burada bir tane tek kişilik yer yatağı. Çok güzel oluyor. Sobanın tam karşısında bu oda da sıcacık oluyor. Gene cam böyle yere kadar. Halam bu evini bu sene yaptırdı. Yani geçen sene yaptırdı. Bu sene de içini yaptırdı. Eşyalarını aldı, getirdi. Bu şekilde oturuyorlar artık. Alt katta biliyorsunuz babaannemle dedemin evi var zaten. Burası onun bir üst katı. Böyle çok güzel oldu gerçekten. İnşallah babam da evini yaptırabilecek, kendi dairesini. O zaman biz de bol bol köye geliriz. Babam emekli oldu ama hala çalışıyor. Ya emekli olunca köye ev yaptırıyordu. İnşallah olur bakalım. Şöyle size köyü de göstereyim. Ay ne güzel ne güzel. Şurası şöyle aşağı köy diye geçiyor. Şu taraflar şöyle yukarı köy diye geçiyor. Çok güzel yağdı cidden arkadaşlar. Patatesleri sobanın üstünde kızartacağım şimdi. Çünkü çok güzel yanıyor. Biraz ince keseyim o yüzden.
Kızlar da camın önüne sofrayı hazırlıyorlar. Ne oldu Tuğçe? Ben siz story mi yakaladın? Ha, Çınar'ı mı çektin?
Hayır, bak nereye erkek?
Hayret, gidelim demek
Evet.
Gidelim demedi mi? Akif de karda köyde kalmak istiyor.
İzin, o izin alır, izin.
Patates kızarıyor. Böyle halam berjerleri kenarlara çekti. Diğerini aldık şuradan. Sofrayı dedik camın önüne kuralım. Kuzenlerimin, kuzenimin kızları, Naciye'nin kızlarını yazın görmüştünüz. Bu da İsmail kuzenimin oğlu. Ee, Ankara'da yatan halamın torunları yani. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Halamın torunlarıyla tanışın. Bay bay yapın bakayım. Benim takipçilerime. Çınar, Hira, Şura. Mira pardon. Mira, Şura. Evet, halamla da bir selamlaşalım.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili yeğenimin sevgili takipçileri.
Evet, halamı biliyorsunuz.
Ben nasıl çıkıyorum arkadan kız?
Evet.
E, Gurbet Kuşları kanal sahibi. Bakın, heh,
Yok yok sen dur, sen orada dur.
Ha.
Ben
Almanya'dan kuzenim kahvaltı hazırlıyor bakın.
Evet.
<laughs>
o ben.
Yani izine geleli gerçekten yeğenlerine çok böyle güzel günler geçirdik burada. Allah razı olsun. İyi ki varlar hayatlarımızda. Yani biri gitse biri var, biri gitse biri var, biri gitse biri var. Allah.
Yeğenin çok şanslısın. O kadar çok yeğenin var ki.
Yeğenim çok. Bir de şeyiz, birbirimizi çok sevdiğimiz, çok bağlı olduğumuz içinden gerçekten beni hiç yalnız koymadı. Allah razı olsun. Dün akşamdan beri evin içi ta kaç gündür Naciye'yle ikimiz var ya, bir seviniyoruz bir ağlıyoruz. Bir seviniyoruz bir ağlıyoruz. Dün akşamdan beri evin içi curcuna oldu böyle. Çok güzel oldu. Yani kahkahalar havalarda uçuştu akşamdan beri.
Aynen öyle. Çok güzel.
Çok mutlu olduk. Sabah da yine bir kahkahalarla uyandı herkes. Ben tabii ki soba karıştırıp odun atmaktan uyutmadım milleti.
Bizi üşümesin diye halacığım valla sabahtan beri sobayla uğraşıyor.
Üşümesinler diye. Çünkü çok soğuk arkadaşlar. Evin içi bir soğuduğu zaman e, buz gibi oluyor. Ondan kere de ısıtamıyoruz. E, sabah da sobaya odun atıyorum ki çocuklar üşümesin diye.
Bana çay koyma.
Aynen.
Bu şekilde.
Halam bu sene, halam bu sene o kadar çok kaldı ki burada. Beş aydır burada.
Beş ay, beş aydır buradayım.
Kışı da geçirdin burada.
Evet.
Epeydir geçirmemiştin.
Aynen, aynen, aynen. En çok yapmak istediğim şey ve en çok yapmak istediğim şey de doğu, doğu turuydu.
Ben de.
Aslında böyle karda gidip doğu turuna katılmayı çok istemiştim ama o da ablamın için böyle ablamın şeyine böyle bir heves.
İnşallah o sağlığına kavuşsun da başka bir duamız yok.
İnşallah sağlığına bir kavuşursa inşallah niyetimiz böyle bir doğu turu yapmak isterim aslında. Yeğenlerim alıp da şöyle komple.
Evet, Doğu
Ay ne güzel olur.
Ne güzel.
Ekspres
Hayali bile güzel.
Ne güzel olur.
hayalimiz var.
Doğu Ekspres ya. Doğu Ekspres turu.
Ay ne güzel olur.
İnşallah hayallerimiz gerçek olur. Ve dünden beri de kar yağıyor.
İnşallah. Evet.
Yani kızlar karın tadını fazlasıyla çıkardılar arkadaşlar.
E, yürüyeceğiz birazdan. Kara çıkacağız.
Tamam, ilerleyen saatte de görüşürüz.
Evet.
Kahvaltı hazırlığımız full devam.
Bakın çekim içinde çekim.
Evet.
Evet, sizi seslerinizi de çektim.
Evet.
Güzel olsun.
Özlem kuzenim bize kahvaltı hazırlıyor arkadaşlar.
<laughs> Bunu şey getirmiş, İsmail getirmiş. Naciye bayıldım diyor.
Güzel miymiş?
Evet, Kırklareli'den getirmiş.
Patates mis gibi kızarıyor vallahi. Burada sucuklu yumurta da yapacağız şimdi.
Ben böyle bol yağda değil de tavada böyle az yağda kızaran patatese bayılırım. Böyle ince ince doğranmış, birbirine yapışacak. O kadar çok severim ki. O yüzden bol yağda kızaranı pek yemem yani evde yapsam da.
Anam, Çınar yakışıklım benim. Çam ağaçları finalda.
Patatesler pişti. Şimdi sırada sucuklu yumurta var.
Şura, günaydın.
Hemen şöyle yumurtalarımı getireyim.
Şu manzarayı şu kartpostal gibi inanın çok güzel bir manzara.
Ben şey
Harikası. Naciye çaydanım Asiye teyzesi herhalde taştı.
Ausweisnummer.
Bakın arkadaşlar.
pasaport içinde baba.
Sen pasaportla giriş yaptın, iş yerinden mi yaptın?
Pasaportla yaptım.
Ausweis yapmadı değil mi? Gözükmüyor.
Çok güzel bir manzara var şu an. Öyle arkadaşlar, videomu biraz ben de çekeyim dedim. İbrahim dediler ki anne sen niye çekmiyorsun? Biliyorsunuz hiç moralimiz olmadığı için böyle çekimlere ben bu ara çoğu ara verdim. Allah razı olsun. Evet. Geliyorum annem.
Yumurtamız da pişti. Hemen sofrada yerini alsın.
Şöyle şuraya koyayım.
Soframız da çok güzel vallahi.
İkinci bir numara.
Getirenden, götürenden, pişirenden Allah razı olsun. Bakın mis gibi köy sofrası arkadaşlar.
Ha, Otze varmış o. E-Mail adresi senin.
Afiyet şeker olsun hepimize.
Özlem'in renkli hayati.
Halacığım ellerine sağlık.
Bir dakika, bir dakika.
Afiyet olsun canlarım. Evet, çayımız hazır.
Afiyet olsun gençler.
Beşte
Çınar'cığım afiyet olsun. Pijamanı yerim senin, uyku tulumunu. Ne kadar tatlı uyku tulumun. Şura, senin de tokan çok tatlı.
Ben bunu
Az solist Şura. Nasıl bakıyor baksana.
Kendisi öyle. Boncuk boncuk.
Şura'yı ben Korelilere benzetiyorum.
Aynı aynı.
Bakar mısın? Vallahi Korelilere benziyor.
Aynı. Değişik bir şey var çocuğun.
Değişik bir güzelliği var.
Hmm.
Hepsi öyle maşallah. Hadi bakalım mis gibi çayımızı dolduralım arkadaşlar. Habire arkadaşlar diyorum, Erkan Davulcu gibi oldum.
Ben de öyle diyorum.
<laughs> Erkan abi selamlar. Erkan Davulcu gibi olduk valla.
Dur şimdi açıldı da interneti tekrar açmam lazım.
Oh, halam bardakları sıcak yapıyor.
Teyze anahtar sende kalsın mı?
Çayımız sıcak olsun diye.
Kahvaltı yapıyorum Çınar Bey.
Ben şu tarafa geçeyim.
Dur teyzesi. Çayları dökeyim.
Ne tarafa?
Bir bardak su versene, geçemeyeceğim herhalde şurada.
Özlem, sen onu sonra çek.
Hı. Saat on bire geldi arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Çok güzeldi. Sohbet aslında doyumsuz bir sohbetti ama kar iyice bastırmadan Zonguldak'a inmemiz lazım. Eniştem çünkü tekrar köye dönecek akşam. O yüzden dedi hani iyice bastırmadan gidelim. Birazdan çıkacağız. Özlem de hazırlanıyor. Hepimiz hazırlandık. Naciyeler de Yenice'ye dönüyorlar. Onu da eşi alacak şimdi. İşte yoksa şurada oturup akşama halamla kar yağışını seyrederdik valla. Benim çocuklar ama evde beni bekliyorlar. <laughs> Benim evdekiler. Yolda falan kalmayız zannetmiyorum da.
Dursa da gelsem keşke de kalsam aynen.
Bir türlü kocama taktı o da şey gibi.
Duru durmuyor arkadaşlar.
Kocama taktı o da.
Aynen Necdet eniştemden çekiniyor. Gelmek istemedi. İkna edemedim ya. Resmen ikna edemedim yani.
Ailede hiç yani bir türlü her çocuğun şey şeyinde
Montunu getirdim ben buraya oğlum.
Çekin, aksiliği tuttu, çekindi valla.
ama aynen aynen. Allah bak sen böyle hasta gibisin.
Yoksa bakın şöyle camın önünde oturuyorum. O kadar güzel yağıyor ki ama eniştem dedi arabayı çıkartamam. O yüzden gidelim dedi. Kar lastikleri var da gene de dolduruyor arkadaşlar.
Ya, ya
Bayağı bir yağıyor çünkü. Eniştem de arabayı temizliyor vallahi.
niye hepsi
Naka, var ya ama kaç santim olmuş baksana üstü.
Bak hala evet. Yarım santim var.
Acayip durmadan da yağdığı için.
Evet, evet.
Haklı yani, erken çıkalım demek de biz diyoruz ki biraz daha duralım be enişte. <laughs> Yok diyor, asla çıkamam yukarı diyor. Ne yapsın?
Ama şey bu dediğim gibi don değil, don olma, don olmadığı için.
Evet, eriyen bir kar, yumuşacık bir kar o yüzden.
He, he, aynen öyle. Bismillah. Allah'ım yolumuzu açık etsin inşallah.
İnşallah. Her şey için teşekkür ederim halacığım.
Bir şey değil yavrum.
Her şey çok güzeldi gerçekten.
Ben de çok memnun oldum. İşte böyle bu iki gün böyle kalsaydık çok güzel olacaktı.
Değil mi işte?
Yani çok güzeldi.
Özlem teste gitmesi lazım. Almanya'ya uçacak.
Aynen öyle. Öyle bir gıcık bir zaman ki.
Zaman çok kısıtlı gerçekten.
Gerçekten öyle ya.
Yoksa rahatımız iyiydi valla.
Aslında havaalanı test yapmıyorlar bilmiyorum ki ben.
Demek hemen nerede çıkacak?
Bunda çıkarma gelecek.
Acil yapıyorlar öyle, acil testler var.
Ne bileyim.
Yok hani işte yapmazdan mı gidiyorum bilmiyorum ben.
He, aynen. Keşke olsa anlık testler, evet.
Herkes giyindi gidiyor, iniyor, iniyor aşağı.
Halam bu sene köyde böyle evini de bırakmıyor. Çünkü evi soğutamam diyor soba yaktığı için.
Evi soğutamıyorum aynı çünkü.
O yüzden bir yere gitmiyor. Hatta dedik Zonguldak'a gidelim, gel bana gidelim dedim. Yok dedi, ev, ev soğuyor kızım dedi.
Aynen öyle, aynen, yok yok, aynen. Çaycuma'ya da giderim, kaloriferli evim orada ama.
Yazın gene görüşürüz. Evet, Çaycuma'daki evine de gidemiyor.
Aynen gidemiyorum.
Ama burası çok güzel ya, boş ver gitme.
Ben ne yapayım Çaycuma'da? Hadi görüyorum manzarayı.
Aynen öyle. Burada vakit geçiyor gerçekten öyle.
Aynen öyle. Komşular geliyor, biz gidiyoruz.
Yeğenlerin geliyor.
Aynen yeğenler geliyor, Naciyeler geliyor sağ olsun. Biz Naciye'lere gidiyoruz.
Aynen de her zaman gel.
Güzel vakit geçiyor, gelirim diyeceksin. Allah razı olsun sizden de. İki günden beri eve neşe götürdünüz. İyi oldu yani. Her şey paylaştıkça güzel.
Aynen. Evet, köyüme veda ediyorum. Kar manzaralı köyüme. Karda da senelerdir gelmemiştim. Hep yazın anca gelebiliyoruz ya da bayramlarda gelebiliyorduk. Neyse şimdi halamla vedalaştık. Arabaya doğru iniyoruz ama biraz şuralarda kızlarla resim çektirelim dedik. Düşmeden inebilirim inşallah.
Fotoğrafım buraya gel.
He?
Fotoğrafım buraya gel.
Fotoğraf, evet geliyorum. Çantamı koyayım geliyorum.
Dolaşalım biraz. Eniştem arabayı çıkarana kadar. Ay çok güzel yağıyor. Harika yağıyor. Bayağı ya, baksana kaç santim. Bak ayakkabılar görünmüyor, görüyor musun? Ay bayağı yağmış. Çok güzel.
Gidin oralara, oralara bayağı yağdı.
Çınar'a atayım mı? Atayım mı Çınar? Özlem gel. Benim yüzüme yapıyor.
<laughs> Naciye teyze, Naciye teyze.
Seni gidi. Ay dondum dondum. Tamam daha atmayalım.
Lan ellerime bakın.
Daha Eniştem çıkmaya çalışıyor. Kızlar itelim diyorlar ama bakın.
Gelsene buraya.
Tamam çekiyorum işte, ne yapayım? Hadi kızlar başarabilirsiniz, haydi.
Hadi.
Haydi.
Hadi. Bir, iki.
Hadi bakalım.
Aha geliyor. Çekilin yavaş yavaş.
<laughs> Çocuklar. Gel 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 böyle gel. Gel.
Ayakkabılarınız kaymıyor değil mi?
Ay nasıl gideceğiz vallahi, yok.
Tamam. Bekleyin diyor.
Yok olmuyor.
Tamam dur çekil.
Kar lastiği ama
Ama gene geldi bak.
aynı yere geliyor Özlem.
İtin de ya. İtin diyor kız hadi.
Halam da camda kaldı. <laughs> Evet biz ağır ağır inmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Eniştem bayağı uğraştı. Okulun oradaki bayırdan biraz zor döndük bu tarafa ama şu an ağır ağır gidiyor bakalım. Bazen işte zincir de işe yaramıyor, kar lastiği de işe yaramıyor, görüyorsunuz köy gibi yerlerde. İnşallah bakalım kazasız belasız Zonguldak'a varırız diye düşünüyorum.
Biz Zonguldak'a geldik. Hastanenin oradayız. Özlem test yaptıracaktı ama teste gerek kalmamış.
Evet.
Dönüş için e, gerekli zannediyorduk. Kuzenimle vedalaşıyoruz artık arkadaşlar. Bu videoyu da böyle kapatayım dedim. Biraz hüzünlü bir kapanış ama e, bir gece bir gece de olsa çok güzel vakit geçirdik, eğlendik.
Evet. Vedaları hiç sevmiyorum ya. Evet.
Rabbim tekrarını nasip etsin inşallah.
İnşallah yazın.
Güle güle git yani sen de. Hadi gel.
Sağ ol canım benim. Vallahi kırmadın beni. Bir sözüme hemen çıktın geldin. Ama çok güzel oldu. Gerçekten gece saat iki buçuğa kadar sohbetimizi yaptık.
Aynen öyle.
Bugünümüzü çok güzel geçirdik. İnşallah ölmezsek yazın tekrar görüşürüz.
Evet, kar maceramız bile vardı yani.
Çok.
Güzel oldu. Neyse, size de hoşça kalın. Görüşmek üzere.